Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk
Hoş bulduk Aslı
Aslanım.
Aslanım. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok güzelsin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Anlatacak onu.
Yani dilim tutuldu.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok yaratıcı
Dışarıda anlatacağını
Burada,
olmamış mı?
söyledi.
burada kişi nasıl bir mesaj veriyor? Pet şişe burada.
Aslanım, aslında e, su içmenin, suyun vücudumuza yararını e, anlatmak için böyle bir saç yaptım.
Hadi ya.
Evet.
Fakat çok enteresan.
Ben bayıldım.
Nereden aklına geldi?
Ben
Çok güzel
Çok
Ben de çok
olmuş.
bayıldım.
beğendim.
yakışmamış mı?
Bence gelin evinin en yaratıcı saçı olmuş bu.
Çok yakışmış. Aynen.
Bravo.
Değil mi Aslanım?
Fanatik gelin evi izleyicisi olduğu için biliyor bizim gelinlerin yer.
Evet.
En son bir gelinimiz tabak cupcake yapmıştı.
Cupcake.
Vallahi pet şişeyi takarak, bardağı da buraya yapıştırarak.
Ben boşu boşuna ben boşu boşuna yapmadım ama aslanım. Bir nedeni var.
Gerçekten mesaj güzel.
Aynen. Yani şu an böbrek hastası olan milyonlarca insan var su içmediği için. Su içmeyi genelde gün içinde çoğumuz da unutuyoruz.
Bravo. Bravo.
Evet. Hayat koşuşturmasından.
Evet.
Hadi bizi bir sula.
Kesinlikle.
Ev sahibi.
Bence de.
Aynen. Ev sahibi.
Şöyle getir bir sulu. Sula bizi. Sula bizi ev sahibi. Çok güzel bir sosyal sorumluluk aslında.
Şöyle Aslanım, ben
Günde en az
Ay vallahi.
başlayayım. Arkadaşlarıma da uzatırsanız
Alın hanımlar.
Teşekkür ediyorum.
çok sevinirim.
Aha.
Şöyle.
Tamam.
Afiyet olsun.
günde en az beş bardak su içmemiz lazım.
E, arkadaşına da ver. Aha. O zaman biz sularımızı içelim. Buradan ekran başında bizi izleyen izleyicilerimize de lütfen siz de mutlaka su için diyelim. Şifa olsun.
Seda Nurcuğum, izninle ufak bir düzeltme yapmak istiyorum. Uzmanlara göre günde en az sekiz bardak su içmemiz gerekiyor.
Teşekkür ederiz aslanım.
Teşekkürler aslanım.
Biz teşekkür ederiz. Öncelikle sana teşekkür ederiz. Hakikaten günde var ya bir bardak su içmeyenler var.
Evet, evet.
Ben hiç içmiyorum mesela Aslan.
Ben de içmiyorum.
Değil misin ya?
Gerçekten hele kışın içmeyi hep unutuyorum. Gerçekten.
Sen de mi içmiyorsun?
Ben içemiyorum.
Aa.
İstesem de içemiyorum yani. Sadece Ramazan ayında, o da zorlayarak.
Neden? Ay çok kötü bir şey bu.
Evet.
Vücuda çok zararlı.
Alışkanlık haline getirmek lazım.
Alışkanlık haline getirmediğim için zaten.
Ama bu yanlış, asitli içecek mi içiyorsun?
Kesinlikle.
Yani.
Ay bu çok kötü bir şey.
Aynen ben de öyle.
Aslanım günümüzde zaten su yerine çay ya da farklı içecekler kullanılıyor.
Gerçekten.
Yani susadım ama çay içiyorlar, kahve içiyorlar ya da asitli içecekler içiyorlar.
Asitli içecek içiyorlar.
Evet.
Suyun yerine hiçbir şey tutmuyor. O zaman suyumuz yanımızda kalsın.
Aynen.
Evet.
Sohbetimizi hem suyumuzu içelim hem mesajımızı verelim. Belki şimdi bizi görüp aklına gelip su içen izleyicilerimiz de oluyordur muhakkak.
Evet.
Biz bunu ancak mutlu oluruz. Vallahi benim hep başımın kenarında suyum var.
Benim de.
Evet, benim de öyle.
Şimdi suyun üzerine efendim hediyemizi takdim edelim.
Ay çok heyecanlıyım gerçekten, içinde ne var çok merak ediyorum.
Hediye almayı seviyorsun değil mi?
Tabii ki kim sevmez aslanım.
Ay kim sevmez. Ben de bayılıyorum.
<laughs> Hele ki dün Ayşenur'un fincanlarını kıskanmıştım.
Ya bak bakalım senden ne çıkacak.
Gerçekten çok beğenmiştim. Hadi bakalım. Aslanım gerçekten harika.
Ya. Hadi gösterelim
Güzel.
Tam kış
Ay, çok
şöyle.
Çok
mevsimine,
güzelmiş.
güzel.
tam şöyle düz çevirelim.
Tam yeni yıl.
Yeni yıl konsepti
Evet.
Evet.
Eşimle çok.
harika.
Çok güzel.
Aslanım çok
Evet.
Evet.
zevklisiniz, çok güzel.
Ya.
Ben de bunları kıskandım şu an. Çok güzel.
Bak şimdi. <laughs> Evet, bu hafta hepinize böyle yeni yıl konseptli objeler seçtim.
<laughs> Gerçekten çok güzel.
Bak odana da ne kadar uyuyor değil mi?
Evet, kesinlikle.
Evet uyuyor.
Evet.
Son dönemin popüler renkleri.
Evet, çok güzel.
Evet.
Aynen öyle.
Çok güzel.
<laughs> İyi günlerde kullan hayatım.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum Aslanım.
Ay böyle bir lapa lapa kar yağsa, böyle buna salep mi yaparsın?
Ay evet.
Sütlü böyle güzel içecekler mi hazırlarsın? Ihlamur mu bitki çayı mı artık bilmiyorum. Afiyetle iç, şifa olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Güle güle kullanalım.
Teşekkür ederim
Güle güle kullan yavrum.
Aynen güzel günlerde kullan.
arkadaşlar. Aslanım, bugün diğer evlerde yemediğiniz, içmediğiniz bir şey içeceksiniz.
Canım.
Belki içmiş olabilirsiniz ama daha önce yediğinizi düşünmüyorum. Gelin evinde ilk.
Diyorsun.
Evet.
Ay çok merak ettim.
Ben hediyemi
Ben de merak
Biz de merak
götüreyim,
Biz de
ediyoruz.
ettim.
sunumlarımı kızlara
merak ediyoruz.
Karşılama sunumu geliyor.
getireyim.
Diyor ki ben iddialıyım.
Aynen öyle.
Gelin evinde ilk defa böyle bir sunum göreceksiniz.
Ne acaba?
Ben müsaadenizi isteyip geliyorum.
Müsaade sizin. Üstüne bir su içelim mi?
Evet.
Ay içelim gerçekten.
Üstüne bir yudum su içelim. Oh! Bakalım ne gelecek.
Ama çok güzel oldu aslanım. Vesile oluyorum. Bak su içmiş oldum.
Aynen.
Kesinlikle.
Gerçekten.
Vallahi çok güzel bir vesile oldu. O bardağı da.
Sayende su içmiş oluyorum.
Ya o bardak da beni benden aldı.
Bardağı da.
Omuzunda da bardağı. Bir dahakine de çok yakışmış.
Aslanım yakışmış ama değil mi yani? Kötü değil.
Görev veriyorum. Kime versem bu görevi? Dur Ezgi'ye söyleyeceğim. Ezgi'cim yarın gelirken lütfen buraya bir süt mü olur? Bir, bir obje yani süt için çağrısı da yapalım.
Evet.
Neden olmasın ya?
Evet olur.
Evet, o da çok sağlıklı. Evet.
Evet.
Evet o da çok sağlıklı.
Artık buraya bir <laughs> inek mi bağlarız, <laughs> ne yaparız? Ya da kendime de yapabilirim ya, neden olmasın? Gerçekten öyle.
Yani olabilir.
Çünkü bizi yediden yetmişe herkes izliyor.
Evet.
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 Çocuklar da bizi çok seviyor. Örnek olmak çok keyifli ve güzel olur gerçekten.
Evet.
Sana bir kere daha teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim aslanım. Bir şeyle vesile olduysam.
İnşallah.